Değiştirilemez maddesi 100 yıllık bir birikimin sonucudur. Dünden bugüne konmuş bir şey değildir. Üniter devlet yapısı, demokratik, laik cumhuriyet. Bunlar bize Atatürk ve silah arkadaşlarının emanetidir. Bunun üzerine hiç kimse bir iş yapamaz, bunları tartışmaya açamaz. Terörle mücadele ederken bu terör örgütlerine destek verenler diyorlar ki efendim işte ana dil konusu hallolsun. Ya kardeşim, biz devletimizin adı ne? Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Anayasa vatandaşlık tanımı ne? Vatandaşlık tanımı diyor ki bu ülkeye vatandaşlık bağıyla bağlı herkes Türktür diyor. Şimdi bunu ele doluyorlar, diyorlar ki ya Türklerden başkasına yaşam hakkı yok bu. Böyle bir şey yok. Bu bir millet tanımıdır. Bu milletin unsurları var. 1000 yıldır biz bu topraklardayız. Kürtler var, Türkler var, efendim diğer Süryanisi var, Abazası var, Çerkezi var, varoğlu var. Şimdi vatandaşlık tanımında yeni anayasada elbette ki gözden geçirilebilir. Bir etnik kimliği tanımlamak, öne çıkarmak değil de vatandaşlığı, etnik kimliğinin kim olduğuna bakmaksızın vatandaşlığı önceleyen bir güncelleme yapılabilir. Bu bazı etnik grupların kendilerini ihmal edilmiş düşüncesinden kurtarabilir.